Yeter bana. Bir şey diyeceğim, burada Katya diye biri var. Alayım mı onu?
Hayır.
Allah aşkına.
Alma. Al dememi bekliyordun değil mi?
Hayır ya oğlum, sen Rusça biliyorsun ya.
Ne oldu? He?
Hayır hayır sen Rusça biliyorsun ya.
Ha ya hiç konuşmam vallahi.
Oğlum azıcık konuş lan.
Portekizce de var da neyse anladım.
Tam Portekizce buluruz, Portekiz birini buluruz. <laughs> Fatih. Kaşar seni. Aa bak bak.
Korkma.
Bak. Dur bakayım.
Ya oğlum. Ya senin Allah cezanı vermesin ya.
Bekleniyor.
Niye arkadaşlarımla beni hırsızlıyorsun?
Ah ne oluyor lan?
Oğlum.
Oğlum yoksun lan burada.
Rahatsıza bak ya.
Nasıl yoksun?
Yoksun olmadım da hep aklımdaydın sen.
Ki bir şey değil mi? Çok güzel bir şarkı yazdım.
Oğlum
Ya Fatih.
güzel, at dinleyelim. İşine bak. Ya da sen şeye at, şeye.
Gerçekten ama nasıl
Özge'ye at. Karar merci o, Özge karar verir. At at sen Özge'ye at. Oğlum yoksun lan, neredesin?
nasıl yokum ya? Ekran mı yok?
Aa, oğlum internete bir baksana. Şey, yay, yayına bir baksana.
Gel bana gelme böyle daha iyi.
Bende varsın.
Bende yoksun. Bunu mu tartışalım şimdi?
Yanımda. Fatih gelme.
Olmadım da hep aklımdaydın sen.
Moruk bende direkt hani canlın yok. Ha var var.
Oha, orada ya oğlum işte.
Fatih yok.
Ama yayın iyi değil mi?
İyi.
Tamam.
Fatih yine arkada duruyor mu? At onu.
Dur. Sakallarımı keseyim ya. Kesek mi? Sakal kesmişsin. Oğlum yok, yine yok.
Bak şimdi.
Ya şu şeyi.
Sende var mı?
Neden ya neden?
Allah Allah kardeşim at şunu, bu ne ya?
Yok, bende yok.
Harbi yok muyum lan?
Aa var lan.
Oğlum bana gelmedi lan. Attım ben de.
At şunu oğlum, bu cin midir nedir ya? Boş ver, at şunu.
Sende gözüküyor, bende gözükmüyor. Böyle bir şey mi var?
Aha yok gitti şimdi.
Attım çünkü.
Attın.
Evet.
Alma oğlum alma, kesin cin bu.
Hmm. Ya bozuk mu oğlum benim canlı yayınım? Bir saniye. Bir kapatıp açacağım.